Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda size biber budama hakkında çeşitli bilgiler vereceğiz. Hem yaprak budaması hem tomurcuk, meyve taslağı ve çiçek budaması hakkında bilgiler vereceğiz. Bakın burası bizim biber bahçemiz. Arkadaşlar, biber fidesi diğer yaz fidelerine göre oldukça geç gelişim sağlar. Mesela bakın şöyle karpuzlara, salatalıklara, kabaklara, mısırlara ve burada domateslere bakın. Hepsi böyle adam boyuna çıkmış ama bu tarafta biber fideleri daha yeni yeni kendine gelmiş vaziyette. Oldukça geç büyür, bu gayet normaldir. Bize birçok arkadaşımız sorar, ya ben işte biber diktim de bir aydan beri hiç gelişmedi, ne yapmam lazım? Hiçbir şey yapmayın. Zamanla o kök yapısını sağladıktan sonra yavaş yavaş gövdesini geliştirmeye başlayacak. Oldukça geç bir gelişim sağlayan biber fidesi daha verimli olacaktır. Birden gövdesini büyüten biber fideleri daha az verimli olur. Dolayısıyla sizin emekler boşa gider. Biraz sabırlı olun, geç büyüsün sorun yok ama dikimden şöyle bir ay, bir hafta veya belki 1,5 ay sonrasında bir işlem yapmak gerekiyor. İşte budama işlemi yapmak gerekiyor. Biraz sonra göstereceğimiz işlemi yaparsanız ondan sonraki zamanlarda biber fideleriniz oldukça verimli olacaktır. Arkadaşlar, biberleri diktikten bir süre sonra, bu bazen bir ay bazen 1,5 ay olur. Şöyle 2 çatal, 3 çatal, bazen 4 çatal meydana getirir. İşte artık çatallanıp da böyle dal yapmaya başladığı zaman biber verim dönemine gelmiş demektir. İşte böyle bir zamanda budama yapmak gerekecek. Bakın bu örnek fide üzerinde gösterim yapalım. Biber fidesi yaklaşık olarak 30 santim kadar falan büyümüş. Burada bir çatal yapmış. Daha sonradan buradan 2 çatal, buradan 2 çatal yapmış. İlk çatal yeri burası ve meyve taslağı, çiçek var. İşte böyle bir pozisyona geldiği zaman bütün biber fideleri için geçerli bu anlatacağımız. Bu sanırım sivri biber ama hangi fide olursa olsun fark etmez. Bu çatalın altındaki yaprakları, yaşlanmış yaprakları veya varsa meyve adayını, çiçeği, tomurcuğu keselim. Tomurcuk, çiçek dediğimiz gibi çataldan aşağıda çok fazla olmaz ama bazen olabilir. İşte böyle bir budama yapacağız çatala kadar ve işlemi tamamlayacağız. Şurada vaziyet nasıl? Bu arada arkadaşlar biber fideleri karpuz fidesinin istilasına uğramış durumda burada. Bakın şu biber fidesi üzerinde de bir gösterim yapalım. Bu biber fidesi normalin haricinde büyümüş. Aradan bir dal çıkmış, aradan böyle dal çıkmış, buradan dal çıkmış ve burada çatal yapmış. O zaman şu alttaki dalları kesebiliriz. Arkadaşlar, Makasla da kesebilirsiniz, elinizle de kesebilirsiniz. Bu işlemi ne zaman yapmak daha mantıklı olur? Ya sabahın erken saatlerinde ya da akşam üzeri yaparsanız bu budama esnasında dallar sert olur, yaprak sapları sert olur, rahatlıkla kırılabilir. Ama öğlen vaktinde yaparsanız yaprak sapları yumuşak olur ve böyle kırılması zor olur, gövdeye zarar verebilirsiniz. Hemen şöyle alttaki bakın yan dal bunlar, yan dalları da kesmiş olduk. Şöyle biraz toparladık yukarıya doğru. Bakın burası artık rahatladı ya. Buradan nefes alacak ve yaşlı yapraklar artık biber fidesinden uzaklaştırdığımız için topraktan olası bir mantar hastalığına önlem almış olduk. Yaşlı yapraklar aracılığıyla hastalık gelmeyecek. Şuradan örnek gösterelim. Bakın yine farklı bir şekilde büyümeye çalışan bir biber fidesi. En dipten bir çatal yapmaya çalışmış. Bu arada arkadaşlar bu biber fidesini şurasını hemen su içerisine koyarsanız veya toprağa bir viyole dikerseniz rahatlıkla köklendirebilirsiniz. Biz devam edelim. Hemen şöyle şuradaki çatala kadar eski yaprakları indirdik aşağıya. Şimdi bir de çiçeklerin konumuna bakalım. Bakın bu çiçek bu tarafa doğru eğimlenmiş değil mi? Bakın bu tarafa, yani fidenin dışına doğru eğimlenmiş. Bu gayet güzel bir durum. Çünkü bu çiçekten meyve çıktığı zaman şu civara doğru meyve büyüyecek, yani güneşi alabilecek. Eğer ki bu çiçek iç tarafa doğru kıvrımlanmış olsaydı ben o çiçeği koparacaktım. Neden? Çünkü iç tarafta büyüyemeyecek, yeterli güneş alamayacağından dolayı çok büyük bir meyve yapamayacak. Onun için hiç gerek yok. Enerjisini boşa tüketmesin, onu kaldıralım. Bakın mesela burada bir dal var, bu da bu tarafa doğru gelmiş ya. Bunu kaldırabiliriz, koparabiliriz. Bunu kopardık. Bakın bir örnek daha gösterelim. Güzel bir biber fidesi. Bu arada kapya biber arkadaşlar. Hemen şu alttaki dalları eğer ki elimizle koparamıyorsak makas yardımı ile, steril bir makas yardımı ile koparıyoruz. Hem yan filizleri hem de yaprakları. Dediğimiz gibi yan filiz çok fazla çıkmaz ama bizim bu biber fidelerinde yan filiz de çıkmış. İşte çatala kadar böyle temizlemiş olduk. Bundan sonra artık bakın burada 4 tane ana dal üzerinde biber fidesi büyümeye başlayacak. Bu biber fidesi arkadaşlar yaklaşık 1,5, belki iyi bakarsanız, sulamasını, gübrelemesini iyi yaparsanız belki 2 metreye kadar da büyüyebilir. Şimdi biraz fazla abarttın diyebilir bazı arkadaşlarımız. Biz geçtiğimiz sene biber fidesi yetiştirmiştik. Yaklaşık 1,5 metre boyunca, yani benim şöyle omuzuma falan gelmeye başlamıştı. Yani oldukça büyüyebilir. Yeter ki siz iyi bakın. Ha böyle gübreyi bol verin anlamında demiyorum.
Güneşten koruyun, gerekiyorsa suyu idareli verin tam istediği kadar. Gerektiği takdirde hayvan gübresiyle, solucan gübresiyle vesaire olmadı fenli gübre ile bir şekilde destekleyin. Tam olması gerektiği gibi biberden çok yüksek verim alırsınız. Ne kadar çok gövde yaparsa o kadar çiçek demektir, o kadar meyve demektir. Bakın artık bundan sonra bu budadık ya, buradan burası ana gövde haline gelecek, biraz daha kalınlaşacak. Buradan da 4 dal üzerinde biber fidesi yükselmeye devam edecek. İşte şu kadarlık bir yaprak ve yan filizi kestik. Allah'ın izniyle bu biber fidesinin gövde yapısını olgunlaştırması ve verime oturması hızlanacak. Bir de çiçek yapılarına bakalım. Eğer ki iç tarafa doğru kıvrılmış bir çiçek varsa, burada iç tarafa doğru kıvrılmış bir çiçek var. Yani burada bir dal var. Bunu kökünden sökelim. Burada çıkacak olan çiçekler yan tarafa doğru eğilmeye başlayınca artık tam anlamıyla bir biber verim dönemine geçmiş olacak. Bu budamayı yapalım. Bakın burada da bir çiçek örneği iç tarafa doğru, yani daha doğrusu güneş almayacak bir tarafa doğru eğimlenmiş, konumlanmış. Bunu buradan kaldıralım. Buralardaki çiçek adaylarına müsaade edelim. Biberin iç tarafına doğru eğimlenen, konumlanan biber çiçeklerini kesip kaldırıyoruz. Bir tane daha örnek verip artık kapatalım. Bakın son olarak şu güzel örneği gösterelim. Çiçek fidenin içine doğru bakıyor. Bunu kesiyoruz. Ben şimdi baştan sona bütün biber fidelerimi budayacağım. Çatala kadar yaprakları veya varsa yan dalları kesiyoruz. Çataldan sonrasını bırakıyoruz. Eğer ki çiçekler iç tarafa doğru kıvrımlanmışsa onları da kesiyoruz ve işlemi tamamlıyoruz. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.